Yani daha yeni başladık sayılırız.
Şeycikler yapıyoruz işte.
Aynen. Kendi çapımızda.
Birkaç kişiden tek olmamanız iyi ya. Ben de Twitch'te yayın açıyorum da ben tekim diye çok şey yapamıyorum.
Ya ekibin
Çok böyle akıcı bir
Açacağın zaman
olması güzel.
şey olmuyor yani.
Aynen.
Şimdi ben tuşlardan çok uzağım. En son bu oyunu bir 4-5 ay önce falan oynadım. Hiç ekip bulup giremediğim için de girmedim tek başıma.
Hı-hı.
Yani böyle birazcık böyle afallarsam haberiniz
girmek isteyeyim zaman.
Hiç problem değil.
olsun.
Çok çabuk ayıp ediyor.
Aynen. Sıkıntı yok. Şimdi tamam, ilerleyelim abi.
Ben bir sesi açayım. Müziği kapat.
Kapı altından bakalım.
Gidiyorum.
Yoksa aynen bir bak.
Koridor. Koridor sağa geliyor.
Koridor mu?
Yürümeye gerek yok.
Açıyorum.
Klipteki izleyiciler
Buyurun Boateng Bey.
beğenip takip ederseniz seviniriz. Flash elimde bu arada. Flashlık bir durum olursa emir verin.
Temiz. Önde sivil var. Sola bakıyorum.
Ölmüş.
Temiz.
Burada bayağı ölü var.
Evet.
Raporlasanıza.
Aynen, raporlayalım abi.
Arkadan gelenler.
Tamam, ben yine koridora
Rap-
Boateng olmazsa şu önümüzü tut.
İlerliyorum.
Şu odaya bir gireyim hemen.
Tamam, ben öndeyim.
Arka.
Kapıdayım.
Burası resepsiyon bölümü, bir şey yok. Raporlayabiliyorsan raporla.
Yok, burada bir ölü var da raporlayamıyorum.
Bu ne lan, bizden önceki
Telefon çalıyor.
İç kısımdaydı herhalde.
Dikkat.
Bomba vesaire yok bu görevde değil mi? Var mı?
İnşallah.
Ben raporluyorum.
Yine kapı altlarına.
Keşke lazer taksaydım tabancaya ya.
Direkt
Aynen.
Yavuz kapı altına bakar mısın?
Şuradan girelim mi? Hop hop dikkat.
Nereye gittin oğlum?
sağ, sol tarafta biri var.
Tek başına gidiyorsun.
Arkamdayım.
Bu ne lan? Ötüyor.
Telefon çalıyor. Vurayım mı telefonu?
Vurma niye vuracak?
Nasıl ıskaladım?
Burada da kapı var.
Puuu, senin gibi askeri.
Oğlum oyun bozuksa ben ne yapayım? Askerin yüzüne bir çarptı.
Kapı altına bakar mısın Yavuz? Büyük ihtimalle buradan direkt mekana dalıyor.
Bakayım. Burası da bir koridor. Sağlı sollu.
Sağlı sollu.
Tamam çıkın açayım.
C4 var bende.
Tamam.
Ölü var.
Açıyorum. Geri çekildim.
Giriyorum. Sağa bakıyorum. Temiz.
Sol bizim. Solda, solda.
Solda exit
Vay
Bu ne
var.
anasını be.
oğlum?
Oha.
Gidelim gidelim.
Tam
Tamam, ben şu yanlara
Tamam.
buradan gidilmiyor zaten.
Bu koridorun sonundan ilerleyelim.
Sadece bu yönde.
Aynen.
Temiz.
Tamam.
Sağa bakın.
Burada aynen. Ha buradan ha burayı bir bak.
Kanka burası da koridor. Vay anasını avradı düşman sana.
Sağa bak.
Burada da katliam olmuş ama adam göremedim.
Burası
Şu büyük yere git.
büyük alana açılıyor orası galiba.
Büyük kapıya.
Club'ın içine gidiyor.
Sağlı sollu.
Kapı açık, giriyorum.
Tamam, sağlı sollu koridor var burada.
Tamam.
Sol temiz.
Sağdan sesler geliyor.
İlerliyorum.
Sağda müzik sesi var.
Sol.
Sola baktım. Buradan üst kata çıkılıyor.
Yukarı çıkıyor sol taraf. Çıkalım mı, düz mü gidelim?
Burayı temizleyelim önce.
Düz gidelim abi. Bu katı bir temizleyelim.
Aa, adam var silahlı.
Geri dur, geri dur.
İndi.
Öndeyim.
Arkada bir tane daha var.
Çıkıyor.
Bar kısmında. Tamam dal dal dal. Flash attı dal.
Giriyorum. Devam devam.
Sol tarafta olması lazım. Bar kısmının.
Öldü.
Tamam.
Değil mi?
Sağ tarafa dikkat.
Sivil mi bu ya?
Kestim onu. Arkanda arkanda arkanda. Nereden sıktı lan sana?
Büyük alandan sıktı. Club'ın içinden sıkıyordu.
Tamam.
Bunu tutuklayalım abi.
Tamam.
Tutukluyorum.
Tutuklayın. Ben arkaya geçiyorum.
Ben yapamıyorum kalkan var diye. Bir şey yapsanıza, koruyayım ben.
Ya.
Never thought I'd see.
Yavuz kapıları tutsana.
Tutuyorum ben.
Jesus Christ, you guys came just in time. Element to TOC.
Önce de bir şey
Buradan
Civilian restrained and ready for transport.
kapının önünde bir durmayın.
Aynen.
4 kişi arka arkaya sıralanmış oluyor.
Tamam, burası temiz abi.
Full devam o zaman.
Aynen. Yani shield'ımız var zaten. O önden gidecek kişinin bir kişi, iki kişi gerekirse kapının gerisinde kalsın.
Temiz.
Sonradan girer.
ne adam oyun bile olsa ne club yapmış ya. Aha sivil var.
Şuradan devam edelim.
Ben Ares'te devam ediyorum.
Tamam, geliyoruz.
Sivil var ya.
Arkanızdayız.
Bir tane daha var.
Solda. Ve sağdakini al, ben soldakini aldım.
Abi çok büyük alan ya.
Turn around and stay still.
Sağdan gittim. Tutuyorum bunu.
Gonna get you out of here.
İlerliyorum ben yavaş yavaş.
Tamam.
Entry team to TOC.
Sola girdim, ölüler var.
Civilian restrained and ready for transport. Ready for transport.
İlerliyorum Yavuz o sağda sağa gittiğim yerden.
Arkandayım Ares.
Temiz.
Burada kapı var. Tuvalet buralar.
Hop hop hop.
Oy.
Tuvalette.
Tuvalette mi?
Ben de sol kapıyı
Bakın bakayım. Bir görmüyor musun?
İçer. Girdim, içerideyim.
Motherfucker. Ha.
Sağ var.
Bir tanesini indirdim.
Bir sivil var. Yok, kapının arkasında ben varım.
Gördüm.
Lan!
Hop hop hop. Temiz de biziz biziz.
Ben böyle şeyler yaparım. <laughs>
We've got this under control. Don't get up.
Lan.
Al sana shortluk video.
Gene aynı bok yedi ya.
Lead to TOC.
Do you really have to do this?
Element entry team to TOC.
Tamam, burası temiz.
We got one fatality. Suspect.
Ya Yavuz gittin barda hemen iki tane vodka içtin. Gene geldin bizi vuruyorsun ya.
<laughs>
Hadi.
İlerideyim. Giriyorum. Sağda.
Aa sağda adam var.
İlerliyorum.
İndi.
Gelin.
Ben
Devam et. Devam et.
Devam ediyorum. Hop hop.
Devam et.
Tamam ikisi de gitti.
Kanıyorum.
Flash atıyorum bir saniye.
Kanıyorum. Kanıyorum ben. Yandayım.
Tamam sıkıntı yok.
Tamam iyiyim. Devam.
TOC. Suspect is deceased.
Var mı adam?
Raporlamayı unutmayalım.
Arkada bir kapı daha var ha ona göre.
Burası aynı yere çıkıyor.
Tamam geri dönelim, arkadan gidelim.
Tamam o zaman buradan gideceğiz.
Tamam.
Kişileri bildirdik mi şunları, yerdekileri?
Ben hemen bildirdim.
Silah var galiba,
Silahı raporladım.
Gözaltına alıyorum ben bunları.
raporlanmamış.
Silahlar falan duruyor. Bunları alalım.
Tamam, raporladık.
Gözaltı.
Sağda sağda şey
Kapı var. Bundan sonrası yok.
kapı. Dikkat et arkanda.
Tam bura gene aynı yere çıkıyor. Abi sağdan bir yer var.
Aynen.
Tamam
Sağa
O zaman büyük
gelin, şurada bir kapı.
nereye gidiyor lan?
Ne?
nerede? Orası dışarı çıkıyor galiba.
Yok. Yok ya, başka kapı yok.
Tamam.
Tamam yallah.
Yukarı mı çıkalım, büyük alana mı girelim?
Tamam bir dakika bir yer şu tuvalette siviller vardı onları.
Bunlar
Burada biri bağırıyor sanki ya. Bir kadın madın.
Tuvaletler nerede Yavuz?
Tamam, onları tutukladık.
sağda
Hepsini mi? Çünkü benim girdiğim yerde bayağı adam vardı.
tutuklamışlar.
Bunları taşıyacak mıyız acaba beyler? Taşıyabiliyorum ben bunları. Bir yere mi taşıyacağız acaba?
Ha, boş ver ya dursunlar orada.
Taşıyoruz.
Yok, taşımalık bir durum yok. Yani tutuklamamız lazım.
Hmm.
Tamam buradan üste çıkacağız o zaman.
Şuradan aynen merdivenden üste çıkalım.
Aa dur ana mekana girmedik daha. Aa, burada bir kapı yok muydu?
Tamam, üstten temizleriz orayı. Üstten temizleriz orayı abi.
Raporlamadım mı?
Olabilir.
<laughs>
Beni eş dost
Neredesiniz?
Ben de ayak sesi duyunca döndüm direkt.
tanımıyorum, sıkıyorum ya.
Neredeydim? Merdiven burada bir yerdeydi. Arkadaydı galiba.
Aynen.
Bura nereye? Dur lan burayı açmamışız.
Abi havuza giremedim.
Şu bar kısmına gelin. Oradan
Sanki biz buraya girdik mi?
nereye?
Burada kapıyı yeni açtım çünkü.
Oraya girdik.
Aa burada merdiven var beyler, gelin.
Oo altıma sıçtım ya.
Siz neredesiniz?
Oğlum ha burası var ya, John Wick'in bir sahnesi var. Oraya çok benziyor.
Tamam, onlar oradan çıksın. Keremcan gel, biz buradan çıkalım.
Tamam.
Tamam.
İyi tamam.
Önündeyim.
Tamam arkandayım.
Yanlışlıkla bizi vurmayın da.
Şu kameradan sana bakıyorum.
Burası temiz.
Gel.
Arkandayım.
Sen sağlı çık. Sağdan ses geliyor zaten.
Sol bende.
Sol, tamam sağa çıktım.
Yok. Yani görünürde adam yok. Sol tarafta bir koridor var. Sağ tarafta.
Aa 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 aa.
Giriyoruz.
Uy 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 uy.
Nereden vuruyor?
Sol.
Sola.
Sağdan gittik, sağdan gittik. Bizim adamlar orada.
İndi. Nerede lan?
Biz varız, solunuzda biz varız.
Aa gördüm.
Vurmayın.
Police, get your hands up!
Adamlar karşıda. Yardım edin. Nişan alamıyorum. Beni vuruyor.
Flash atıyorum.
Tamam. İlerliyorum.
Oğlum nerede lan bunlar?
Aşağıdan vuruyorlar.
Aşağıda.
Aşağıdan. Tamam, biri indi aşağıda.
Aşağıda bir şey görebilsem zaten vuracağım.
İlerliyorum.
Oha lan. Bir dakika, ben kaybettim bu arada.
Öldü bir.
Nerede?
Hop hop hop. Eyvah. Kanıyorum. Önünüzde adam. Dikkat edin.
Geliyorum geliyorum.
Suspect down, requesting Thames.
Buldum amına.
Devam. Sağda bir adam öldürdüm bak. Burada sağda. Üstündekileri alın istiyorsanız.
Sağ taraftan ses geliyor.
Adam var burada. Biri bombayı kafasına attı adamın galiba. Adam önümüzde.
Duyuyorum bir aşağıda nerede? Aa!
Tamam, indi.
Aa, biri beni vuruyor lan. Kim o gerizekalı? Ya.
Bizimki. Tamam bizden.
Look away, don't move.
Tutukluyorum. <laughs>
Entry team to TOC. We have one suspect in custody.
Sanki ben vuramam.
We got a dead suspect here.
Ama club nasıl yiyor?
Sivil var, tutukluyorum.
Bir arkada adam daha var. Onu da almaya gidiyorum ben. Tabancanın hiç mermisi kalmadı benim ya.
Element to TOC. Civilian good to go for evac.
Ha burada. Ha siz de almışsınız, süper.
Lan alt kata mı iniliyor lan?
Şu alt kattakini öldürdük ya. Onları da gidip alalım. Sonra herhalde kalmıyor başka.
Görevlere bir bakayım.
Alt kata nereden iniliyor?
Ana zanlımızı halen tutuklamadık bu arada.
O zaman öldürme odaklı olmayalım.
O zaman aynen.
Gelin baba.
Üst katı tamamen temizledik mi?
Aha, burada alt kata iniş yeri var.
Nerede?
Ben iniyorum.
Aa, bu arkada oda var.
Arkamda. Oğuz arkamda.
Arkaya gelin.
Siz.
Tamam gel oğlum, biz ikimiz gireriz.
Tamam. Biz ortada
Sen flash hazır
Flash alıyorum.
savaştığımız yerdeyiz
Dur.
tut.
şu an.
Çık oradan.
Dur, reload atıyorum.
Kapıya tekme atayım. Tamam. 3, 2, 1. Göm.
Öldürdüğümüz nerede? Onu alalım şeyin üstünde.
Yok dur gömme.
Hop. Buranın arkasında biri var.
Adam adam var.
Adam mı? Adam mı var? Tamam.
Sivil.
Aa, dur lan şey sivil. Tutla sen kapıyı tutuyorum.
Tutukluyorum.
Turn around slowly. We're not here for you.
Burada biri var. Ses geldi az önce.
Adam mı?
Keremcan bas.
Tamam.
TOC. Civilian is in custody. Requesting escort.
Oh.
Adam var. Vurma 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 vurma.
Tamam vurmuyorum vurmuyorum. Teslim oldu zaten.
Çok sivil var. Çok. Adam var.
Tamam çok adam da var.
Tutukla.
Tamam sen adamları kolla ben tutukluyorum.
Tamam, tutukluyorum ben de.
Tamam, ikimiz de tutuklamayalım.
Girdim.
Biri dalar şimdi.
Temiz, temiz.
Göt gibi kalırız. Tamam mı burası?
Bu giriş ya. Giriş geldiğimiz yer değil mi?
Silahları raporla.
Burası
Tamam.
Aynen.
geldiğimiz yer.
Biz geldiğimiz yer.
Ya nereye attın lan?
Oo.
Down on the ground now!
Ha, tamam. Oğlum sen bir de yaptığınla hava mı atıyorsun lan? Alnının çatından vururum ha.
Devam edelim. Sola dikkat.
Daha baştayız biz ya.
Aha onu diyorum.
Allah Allah.
Ana zanlımızı halen tutuklamadık.
Siz neredesiniz oğlum?
Üst kattayız halen.
Biz üstteyiz hala.
Hala üstte misin?
Keremcan geri gel. Orayı temizledik.
Tam şurada bir kapı daha var onu da gir. Oraya da gir. Aa raporlanmamış silah var.
Aynen.
Raporladım. Tamam burayı temizledik galiba.
Sizde durum nasıl gençler?
Sıkıntı yok.
Alt katı tertemiz.
Patır kütür geziyoruz birini bulacağız diye.
Biz de öyle.
Bu ne, bu kapı açık değil.
Burası aşağı iniyor.
Böyle bir yer hatırlamıyorum ben bu arada.
Ben de hatırlamıyorum. Ses geliyor. Tamam, bunlar tutuklu zaten.
Ya yok lan biz buraya geldiydik aynen. Ama ben merdiveni hatırlamadım sen.
Kilitli kapı buldum bir tane, orayı açıyorum.
Adamlar deli katliam yapmış ya.
Hatırlıyorum ulan şeyde. GTA Vice City'de bir tane böyle bir sokak var. Arabalarla dalıyorduk.
Evet.
Aynı öyle bir şey burası.
Acayip büyük bir yer ya.
Aynen.
Oğlum sivil katliamında number one her zaman Makarov'du. Call of Duty. Havalimanı.
Tabii.
Farklı
Farklı bir tuvalet buldum ben.
Şu ana koridora girelim Keremcan.
Kimse yok ama.
Olur lan, bunlar raporlamamış. Bu ölmüş lan.
Şu arkaya gidelim. Telefon çalıyor.
Tamam.
Aramızda bir adam var.
Benim.
Ölmüş adam.
Tamam.
Saunadayım.
Hala ana şeyi bulamadık mı?
Hayır maalesef.
Yok.
Ya da belki ölmüş olabilir. Ölüp tutuklamamış olabiliriz.
Haritadan her yeri gezdik bence ya.
Bura giriyorum ben lan. Sol bende. Ha, buradan gelmişiz.
Allah Allah.
Tüm sivilleri kurtarın, gene yapamamışız.
Anlamadım.
Sivil ölmüş ya.
Evet.
Öldürmeyin şu sivilleri.
Ne alaka?
Kendi adamına vuruyorsun Yavuz.
Oğlum kendi adamına benim kork.
Yani şurada 500 tane
Sivil.
Ha burada açmadığımız bir kapı var.
ceset var.
Oğlum buraya gelin lan. Burası farklı bir yere çıkıyor.
Sen nerede?
Neredesiniz ki siz?
Nasıl yapayım? O ana yer var ya, hol, katliamın olduğu yer. Oradan bir kapıdan içeri girdim. Ya da hole gelin. Tamam ki karşıya gel. Direkt karşıya gel. Hadi gel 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 gel.
Ha gördüm lan. Oğlum soldan giden kimdi ya? Neyse boş.
Kapıda
Ait Yavuz. Hani kapı. Biz buraya girdiydik ya zaten. Ha bura mı?
Aynen.
Bir bak altından.
Boş boş.
Çıkın abi.
Kırık bacak.
Koç başını çıkarayım. Çık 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 çık.
Çıkar.
Get down and keep your hands up! Police, hands up! Now! Hands on your head, do it now!
Sağ.
Burayı temizlemişiz
Biri sağdan
Biz buraya girmişiz zaten.
zaten. Hani
nereden girdik lan biz buraya?
şu arkadan girmiştik.
Ses duydum.
Allah Allah.
Nasıl abi ya?
Bismillahirrahmanirrahim.
Abi bak öldürüp tutuklamamış olabiliriz.
Hands up! Down on your knees!
Yani kodumun yerinde o kadar çok ceset var ki nereden bileceğim?
Hiç sorma ya.
Vurduğumuz adamlara bakın abi. Tutuklayın.
Ben adama vurdum ha.
Abi yavşak mıydı?
Yukarı çıkıyorum ben.
Yok.
Üst kata bakacağım.
Tut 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 tut. Ulan hiç girmedim
Bu kadar çok adam vurmuş.
I don't know how many there were. It all happened so fast, and they could be anywhere.
Üst kata çıktım.
Ben de üst kattayım.
Benim.
Yok korkma.
<laughs> Korkutuyorsun.
Sakin ol, tamam, sıkıyoruz da öldürmüyoruz. <laughs>
<laughs> Ben sabahtan beri geziyorum buraları ya. Her ölünün dibine gittim.
Ben de aynı alt kattayım falan.
Acaba bug'a mı girdi ya?
Benim girmediğim delik kalmadı şu an.
Hands on your head now! You don't have it in. Get down now!
Vur ağzına dipçikle.
Bunun bir üst katı daha var mı yoksa biz şu an en üst katta mıyız?
Hemen başlar ötmeye.
Telefon çalıyor.
Şu an en üst kattayız.
Aynen. En üst kat burası.
Telefon yerde ya.
Alt katı full taradım abi. Hiçbir şey yok.
They will never get this off. It is
Üst katı tarıyorum. Güvenlik odası var.
Yok abi bu kadar ya. Ya öldü adam.
Da adam ölse şey olması lazım.
Vallahi çok saçma ya.
Adamı öldürdüğümüzün yani görebilmemiz lazım. Yani görev vermemesi lazım.
Ha.
Demek ki vurmadık da nerede bu yavşak?
Daha önce girmediğim bir yere girdim.
Ya o şeyde mi acaba? Şu DJ yeri var bak. Oraya nasıl giriliyor bilmiyorum. DJ'in bir yeri var orada. Alt kattan mı giriliyor, üst kattan mı giriliyor? Tam orta holde.
Nerede?
Aa bak biri orada bizden biri.
Katliam.
Ha ben
Ha oraya bir bak ha. Ona o mu? Yok.
yok. Burada tutuklayabildiğim kapat şu müziği.
Gözüme yeni gelen biri orada.
Cins bir yer ya.
Put your hands up!
Bunlar ne konuşuyorlar kendi aralarında ya?
Bir de büyük kodumun yeri. Aa dur lan buradaki tuvaletlere girdik mi lan biz?
Abi bu ne ya?
Aklının alabileceği her deliğe girdim ben. Aynı yerden belki de 3 sefer geçtim. Telefon çalıyor. Nereden çalıyor?
Allah Allah.
Burada da hiçbir şey yok. Kapı mı lan bu?
Lan konuş bakayım lan.
Ya.
Nerede adam? Gel seni üst kattan aşağı at. Bak seni aşağı atayım da sen gör.
Bug'a girdi galiba ya. Ya tekrar yapalım ya da bilmiyorum. 4 kişi arıyoruz yani.
Yani
Bir kişi arasa.
Olabilecek
Bura değil. Buraya zaten daldık. Burada kapı açık.
Bana ne? Bomba attım sana.
Aha.
Bomba attım.
Oy.
<laughs>
Hadi ben ateş ediyorum
Biri fuck you dedi de.
G.
söylemiyorum. Bu beni bile bile kör ediyor söylüyor.
<laughs> Hayır, G'ye basmışım. F'ye basacağıma.
Allah evet olur.
Kör gibi gittim G'ye bastım. Bir de lan lan diyorum ya bomba attım diye.
<laughs> Bombaya oturağına.
Oğlum bence kesin bulamayan, becerip de bulamadığımız bir yer var. Bir oda gibi bir şey.
Hayır. Her yeri gezdik abi.
Abi bak şöyle yapalım. Tamam şöyle yapalım. Birimiz haritayı açsın, diğeri kamera baksın, biri de geçsin. Tabda harita var sonuçta.
Aa. Aa, burada kamera odası yok mu lan? Mantıken ha buradan görebilmem lazım.
Çalışmıyor ki.
E, maşallah var.
Bizim nerede olduğumuzu gösteriyor mu bu harita?
Konuş lan yavşak. Nerede bu adam?
Bizim nerede olduğumuzu göstermiyor.
Ama mallardan biri mi diyeceğim? Bunların hepsi tutuklu zaten.
Bak mesela burada diyor ki Last seen reloading weapon bathroom by witness help.
Hı.
Oğlum patronu nerede lan? Ağzının ortasına çakarım 7.62. Perfect. Tövbe.
Bak bu adamın en geç yaptığı iş lobiden girdiğimizde hemen yanda en son burada görülmüş bu adam. Dur oraya gideceğim.
Lobide mi?
İlk girdiğimiz var ya, ilk girdiğimiz yer.
Hmm.
O tarafta. Bu ilk kat değil.
Ya oradan gitmemiz gereken bir yere gitmedik bence.
Orada full temizledik ama ya. Bakayım.
Giriş diye bir kapıdan girdik.
Lobiye bir tamam bir gidelim. Kim sıktı lan?
İyi lan bir üst hesap sağdan aşağı.
Ama burada biri bağırıyor.
Öyle.
O tutukladığımız kişilerden.
Bu haritada çizdiklerimizi nasıl siliyoruz ya?
Onu ben de çözemedim.
Silemiyoruz. Neyse. Bir gideyim girişe.
Arkandayım ha. Flash atma bana.
Dur bakayım. Burası tuvalet. Tuvalet nerede? Göster bana. Aha, tuvaletler burada.
Burası girişin ara değil mi zaten?
Evet.
Neon'un. Tamam. Buraya baktık. Burada başka kapı var mı?
Şöyle neden yukarı burada kilitli oldu.
Yok.
Abi ya yeniden başlatalım ya da yeni göreve geçelim.
Loading.
Dur abi bir saniye.
Valla benim nezdimde biz bu görevi yaptık
Haritadan bak.
Aa, adam burada lan.
yani. Nerede?
Anasını avradını.
Nerede? Üst katta mı? Altta mı? Nerede?
Burayı kim gezdi abi?
Lan nerede?
Neresi oğlum senin?
Hı.
Alt katta.
Orayı diyor.
Yayına bakın.
Alt katta çıkışın yanında olması lazım.
Oğlum. Allah aşkına burayı burayı diyorsun. Sanki görebiliyorum sizi.
Yayın açık değil mi?
Neresi?
Sen neredesin? Oğlum yayınını mı izliyor?
Yayınını izlemiyorum şu an.
Tamam neyse hadi bit.
Ana girişte nereye git?
Yes'e bas.
Oğlum merak ettim nerede olduğunu.
Excellent work, entry team. Report to center for debrief.
Biz ne biçim timiz oğlum? <laughs>
Tüm sivilleri kurtaramamışız.
Birini öldürmüşüz kesin.
Diyor ki burada sanki şey görebiliyorum ne gördüğünü.
He.
Aç yayını gör o zaman, ne yapayım?
Siz E aldık gene sanki E aldık.
Başka işim yok.
Başka işin yoksa görme anasını satayım. Sorma o zaman. Sana bir de 2 saat sana mı anlatacağım şuradaydı burada.